Merhaba arkadaşlar. İlk Türkiye geneli sınavımızı atlattık. Evet, bugün 7. sınıfların fen bilimleri sorularını hep birlikte çözeceğiz. Eğer yapamadığınız bir soru varsa hemen buradan öğreniyorsunuz. Artı yaptığınız sorularda da öğrenmediğiniz böyle ekstra bilgiler verdiysem bunun için videoyu takip etmeye devam ediyorsunuz. Evet, birinci sorudan hemen başlıyoruz. Birinci soruda insanlar uzayı keşfetmek ve dünyadaki yaşamı kolaylaştırmak amacıyla çeşitli uzay teknolojilerinin gerçekleştirdiğini söylüyor bize. Bu teknolojilerin başında yapay uydular farklı amaçlarla kullanıldığından bahsetmiş. Televizyon yayınlarının izlenmesi, cep telefonuyla haberleşilmesi ya da hava durumu tahminlerinin yapay uydularla bize bildirilmesinin mümkün olduğunu söylüyor. Buna göre uzay teknolojilerinin gelişmelerinin faydalarıyla ilgili yorumlarından hangisinin doğru olduğunu sormuş. Uydular dünya genelinde hızlı ve kesintisiz bir iletişim sağlarlar mı? Evet. Hava durumu, iklim değişiklikleri yine bu uyduların görüntülenmelerinden biz çıkartabiliyor muyuz? Evet. Yapay uydular yalnızca gezegenler arasındaki keşif görevlerinde mi kullanılır? Hayır, yukarıda zaten dedik, görev alanlarını yazdık. Zaten bu alanda da kullanılmadığını bildiğimiz için doğru cevabımız B şıkkı, 1 ve 2. öncülümüz doğru. Evet, ikinci soruya baktığımızda Türkiye'nin uzaydaki bağımsızlığının en önemli adımlarından biri olan TürkSat 6A'ymış. Bu tamamen yerli ve milli olan uydumuz 9 Temmuz 2024'te uzaya başarıyla fırlatılmış. Ülkemizin uzay alanındaki teknolojik yetkinliklerini artık biz uluslararası arenada bir üst seviyeye bu uydumuzda taşımış bulunmaktayız. Buna göre TürkSat 6A uydusunun bize temel görevini soruyor. Biliyoruz ki TürkSat görevlerinde haberleşme nasıl? Ön planda değil mi? Pasif ve aktif olarak haberleşme uydularını ayırdığımızda TürkSat işte 3A'dır, buradan başlayıp 5B'dir, 5A'dır, bu uyduları konuşuyoruz. Buna göre televizyon yayınlarının internet ve erişiminin geniş alanlara ulaştırılmasını sağlamak temel görevi. Dünya yüzeyinin detaylı görüntülerini çizerek coğrafi analizler yapmak, bu onun görevi değil. Başka gezegenlerin atmosfer yapılarını incelemek ve veri toplamak, bunlar uzay sondalarının görevi, unutmuyoruz. Uzaydaki atık parçaları toplamak ve imha etmek, bu da uzay kirliliği ile ilgili bir alana girdiği için bu da değil. Bu nedenle ikinci sorumun cevabı A şıkkıdır.
Evet, üçüncü soruya geldiğimde NASA tarafından 5 Ağustos 2011 tarihinde fırlatılan Juno uzay sondası ile ilgili bize bilgi vermiş. Güneş sisteminin dev gezegeni olan Jüpiter'i incelemek için tasarlanmış, 9 metre uzunluğunda devasa güneş panellerine sahip olan Juno, Jüpiter'in iç yapısını, manyetik alanını ve atmosferdeki gaz dağılımlarını inceleyecekmiş ve hala görevine de devam etmektedir. Buna göre Juno uzay sondası ile ilgili hangi bilginin yanlış olduğunu soruyor. Enerji ihtiyacını yapısında bulunan güneş panellerinden karşılar. Biliyoruz ki uzay araçlarındaki güneş panelleri onun elektrikle ilgili ya da yakıtla ilgili her türlü ihtiyacını karşıladığını daha önce öğrendik. Jüpiter gezegeninin oluşumuna ve yapısına ait bilgileri edinmek için uzaya gönderilmiştir. Zaten sondaların böyle bir amacı vardır. Mürettebat taşıyarak uzun süreli insanlı uzay görevlerini gerçekleştirmek için gönderilmiş. Hayır, çünkü bu neye aitti? Hemen söyleyin. Uzay istasyonuna aitti. Evet. Dünya dışındaki bir gezegen ile dünya arasında karşılaştırmalar mı yapıldı? Evet, bu araştırmalar ne yapıyor? Aynı zamanda karşılaştırmaları da bize bilgi olarak vermektedir. Bu nedenle sorumuzun cevabı C şıkkıdır. Dördüncü soruya geldiğimizde ışık kirliliği ile ilgili bir sorumuz var. Işık kirliliği yapay ışıkların gereğinden fazla ve yanlış yönde kullanılmasıyla ortaya çıkan bir çevre sorunu. Işık kirliliği de aynı zamanda uzay araştırmalarıyla da ilgili durumları var. Bu durumlardan hangisinin doğru olduğunu söylüyor. Şehir ışıkları gökyüzünü daha parlak göstererek teleskopların zayıf ışıkları algılamasını zorlaştırır mı? Evet, çünkü biz teleskopları kullanırken ne istiyorduk? Karanlık bir ortam, hatta gökyüzü bulutsuz olsun istiyorduk, değil mi? Gökbilimcilerin uzak galaksiler gibi sönük cisimleri daha net bir şekilde görmesini de engeller mi? Evet. Yeni kuyruklu yıldız veya asteroid gibi cisimlerin de keşfedilmesini, takip edilmesini aynı şekilde zorlaştırır mı? Evet. Bu üçüne de engel olduğu için cevabımız D şıkkı oluyor. B şıkkına 5. soruya geldiğimizde aşağıdaki şemada yıldızların parlaklığının büyüklüğünün sıcaklığıyla ilgili bize bir grafik vermiş. Verilen şemaya göre kırmızı dev yıldızlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Evet, burada sıcaklığa baktıysak şuraya doğru sıcaklıklarının azaldığını görüyoruz. Bu tarafa doğru da parlaklığının arttığını görüyoruz. Bunlarla ilgili hangisinin doğru olduğunu söylüyor.
Şimdi kırmızı dev burada güneşten daha sıcak mı? Hayır, burada daha soğuk olduğunu ama aynı zamanda daha parlak olduğunu görüyoruz. Bu öncülümüz yanlış. Güneşten daha soğuk ancak daha mı parlak? Evet. Beyaz cücelerden daha soğuk ve daha sönüktür. Hayır. Çünkü beyaz cüceler bakın burada daha sıcağı gösteriyor. Süper devden daha mı parlak? Hayır. Süper dev daha parlak. Bu nedenle cevabım B şıkkıdır. 6. soruya geldiğimizde yıldızların renkleriyle ilgili bize bir soru sormuş. Biliyoruz ki kırmızı yıldızlar en soğuk yıldızlardı. Mavi yıldızlar ise en sıcak yıldızlardı. Sarı renkli yıldızlar ise orta sıcaklığa sahip yıldızlardı. Bu gözlemlerden yola çıkarak yıldızların yaşam evreleri ve özellikleriyle ilgili hangisi, unutmayın, kesinlikle doğrudur diyor. B yıldızı A yıldızından daha yaşlıdır. Bu anlamda bir şey diyemeyiz. Soğuk olduğu için, giderek yıldızların soğuk olduğunu söylediğimiz için daha yaşlı olduğunu tahmin edebiliriz. Ama kesinlikle mi? Hayır. C yıldızı yaşam evresinin sonunda olan bir yıldız olabilir. Yaşam eğer orta sıcaklıktaysa biz buna genellikle orta yaşlı yıldızlar diyoruz. A yıldızının sıcaklığı B yıldızından düşüktür. Bu kesinlikle doğru. B yıldızı A yıldızından daha kısa bir ömre sahiptir. Yine ömürleriyle ilgili bu gözleme bakarak bir yorum yapabilir miyiz? Hayır. Bu öncülümüz de yanlış olduğu için 6. sorumuzun cevabı C şıkkıdır. Evet çocuklar, 7. soruyla devam ediyoruz. Bir öğretmen aşağıdaki tabloyu vermiş bize. Takım yıldızı, galaksi ve bulutsu ile ilgili örnekler vermiş ve hangi tablonun doğru yazıldığını bize söylemiş. Evet, A şıkkına baktığımızda küçük ayı bir takım yıldız mı? Evet. Samanyolu bir galaksi mi? Evet. Atbaşı ise bir bulutsu mu? Evet. Yani doğru şıkkımız aslında A. Ama bakıyoruz burada neyi yanlış yerleştirmiş? Samanyolu'nu yerleştirmiş. Mesela boğayı yerleştirmiş. Aşağıya indiğimde galaksi bir ejder değil ya da Andromeda bir takım yıldızı değil. Bunlara bakarak B, C ve D şıklarının yanlış olduğunu gözlemliyorum. Bu nedenle 7. sorumun cevabı A şıkkıdır. 8. soruya geldiğimizde Halley kuyruklu yıldızla ilgili sizin de dikkatinizi çok çekiyor bir sorumuz var. Güneş sisteminde çıplak gözle görülebilen, bilinen en ünlü kuyruklu yıldızlardan biriymiş. Buz, kaya, toz gibi maddelerden oluşur. Güneşe yaklaştığında bu maddeler buharlaşarak parlak uzun bir kuyruk oluşturuyor.
Ortalama olarak 76 yılda bir dünyanın yakınından geçer. Son olarak 1986 yılında görülen Halley bir sonraki ziyaretinde 2061 yılında, daha çok var. Burada bekliyoruz. Halley kuyruklu yıldızı ile ilgili hangilerinin doğru olduğunu soruyor. Halley kuyruklu yıldızının ana bileşeni buz, kaya ve toz mudur? Evet, yukarıdaki paragrafta bunu gördük. Halley kuyruklu yıldızı belirli bir yörüngede uzayda hareket eder mi? Evet. Hatta ne zaman geldiğini ve ne zaman bir daha geleceğini ortalama hızına göre hesapladığımıza göre zaten bu yörünge bize bu bilgiyi veriyor. Halley kuyruklu yıldızının güneşe yaklaşması sonucunda artan sıcaklık ve yapısındaki buzun gaz hale geçmesi hatta onun parlamasını sağlıyordu. O yüzden bu öncülüm de doğru. Bu nedenle cevabım D şıkkı. Evet çocuklar, 9. soruyla devam ediyoruz. Görselde büyüklükleri verilmiş kartonlar vermiş bize. Dünya, uzay ve evreni temsil edecek. Biliyoruz ki evren en büyük, daha sonra uzay, en sonunda da neyi almamız lazım? Dünyayı almamız lazım. O zaman kartonları bize evren, uzay ve dünyayı temsil edecek şekilde sıralamamızı istediyse ilk önce mavi, sonra kırmızı, sonra ise beyaz kartonu ben yerleştirmem gerekiyor. Bu sorumuzun cevabı da A şıkkında var. Evet, 10. soruya geldiğimizde mikroskopta bir örnek incelemiş ve bu örneği büyütme oranlarını arttırdığında neleri gözlemleyebileceğini söylemiş. O zaman biz mikroskopta incelenen bu hücrenin tipini aslında ilk önce değerlendirmemiz gerekiyor. Bakın, bunların köşeli olması aslında bize ilk bilgiyi veriyor. Bunlar ne? Bitki hücreleri. Bitki hücresi olduğunu belirledikten sonra şimdi ise ne yapıyoruz? Bilgilerimize dönüyoruz. Burada kloroplast var mı? Var. Sentrozom var mı? Hayır. Bunlar nerede bulunuyordu? Hayvan hücrelerinde bulunuyor. Artı kofullar var mı? Var. Hatta bitkilerde demiştik ki kofullar eğer bitki işte bazen büyük ve çok, bazen de küçük ve az sayıda bulunabiliyor demiştik. Bunu da hatırlatmış olalım. Bu nedenle birinci ve üçüncü öncüldeki organelleri yani kloroplast ve kofulu biz gözlemlerken sentrozomu gözlemleyemiyoruz. Evet, 11. soruya geldiğimde ilk olarak uzay araştırmaları için geliştirilen memory foam yani hafızalı bir köpük günümüzde yataklarda, yastıklarda, ayakkabılarda konfor sağlamak için kullanılıyor.
Bu köpük vücut ısısına ve ağırlığına duyarlı yapısıyla basıncı eşit bir şekilde dağıtıyor ve destekleyici bir yüzey oluşturuyor. Üzerinden baskı kalktığında da eski formuna geri dönüyor. Aslında uzay araştırmalarının günümüzdeki işte teknolojilere ayak uydurmasıyla ilgili. Çünkü uzayda astronotların çok rahat etmesi gerekiyor. O yüzden bu şekilde hafızalı köpükler kullanılıyor. Uzay araştırmalarında demiş ki işte neden kullanılabilir? Evet, uzay araçlarının dış yüzeylerini meteor çarpmalarına karşı tabii ki koruyamaz bir sünger. Astronotların uzay yürüyüşleri sırasında vücutlarını zararlı radyasyondan korumak, yukarıda radyasyonla ilgili bir bilgi vermiyor. Yani bizi radyasyondan koruyacak bir şeyle icat edilmemiş aslında. Uzay istasyonlarındaki oksijen seviyesini dengelemek ve hava kalitesini arttırmak için de bu kullanılmaz. Çünkü sadece bu bir köpük. Uzay araçlarında kalkış ve iniş alanında oluşan aşırı şoku ve basıncı emerek burada astronotların güvenliğini gerek koltuklarında gerek de kıyafetlerinde güvenliğini sağlamak için kullanılan bir köpük türü olduğunu söylüyoruz. 11. sorumuz D şıkkında. 12. sorumuza geldiğimizde hücrelerin gerçekleştirdiği fonksiyonlar sahip oldukları organellerin türünü ve sayısını etkiler. Örneğin çok fazla enerjiye, burası önemli, ihtiyaç duyan, yoğun salgı yapan hücrelerde belirli organellerin sayısı daha fazla olabilir. Kas hücreleri gibi çok aktif ve metabolik görevleri yoğun olanlarda hangisinin bulunduğunu söylemişiz. Biliyoruz ki kas hücreleri en fazla enerjiye sahip olmak ister. Çünkü biz hareketimizi neyle sağlıyoruz? Kaslarımızla sağlıyoruz. Bu nedenle enerji ürettiğini bildiğimiz organelimiz mitokondri olduğu için ben hemen mitokondri şıkkını işaretliyorum. Evet çocuklar, 13. sorumla devam ediyorum. Hücrelerin hayati yapılarından biri ribozomdur. Hemen parantez açayım. Ribozom ne yapıyordu? Zaten devamında gelmiş. Protein üretimini yapıyor. Antibiyotikler bakteri ve insan ribozomları arasında yapısal farklardan faydalanarak insan hücrelerine zarar vermeden bakteri ribozomlarını hedef alıyor ve böylece hastalık yapan bakterilerle mücadele eder. Yani ben burada aslında neyi görüyorum? Antibiyotiklerin bakterilerin ribozomlarına zarar verdiği ve bakterilerin bu nedenle protein üretemediği için öldüğünü gözlemleyebiliyorum.
Buna göre bir antibiyotiğin başarıyla geliştirilmesi, hastalık yapıcı bakterilerle mücadele etmesi için antibiyotiğin ribozomlar üzerinde nasıl bir etki göstermesi beklenir? Bakteri ribozomlarının protein sentezlenme yeteneğini engellemeli ve bozmalıdır. Aslında bu biraz önce dediğim cümle. Yine de devam edelim. Hem insan hem bakteri ribozomlarına aynı şekilde bağlanmalı. Hayır, yukarıda insana zarar vermediğini konuşmuştuk. İnsan hücrelerinin ribozomlarının daha hızlı çalıştığını sağlar. Yine insanla bir iletişimi yok. Bakteride ribozomların sayılarını arttırarak demiş. Hayır, daha fazla protein üretilmez. Proteini engelliyordu. O yüzden bu da yanlış olduğuna göre 13. sorumun cevabı A şıkkı. 14'e geldim. Hemen şekilden uzay kirliliği ile ilgili bir soru olduğunu anlıyoruz. Dünya yörüngesinde başıboş uzay araçlarından oluşan enkaz. Aktif uydular geleceğimizi bir şekilde tehdit ediyor. Aşağıda 1950'den günümüze kadar olan çevreleyen dünyayı nesnelerin durumunu görmekteyiz. Uzay kirliliği ile ilgili hangisinin doğru olduğunu sormuş bize. Artan uzay kirliliği gelecekteki uzay keşifleri ve uzay operasyonları için risk taşıyor mu? Evet. Çünkü özellikle bunlar yapay uydulara çarpıp onları patlatabilir ve görevlerini sonlandırabilir. 2024'te uzay çalışmalarının yoğunlaşmasıyla birlikte ortaya çıkmış bir sorun mu bu? Evet. Giderek de hızla artmakta. Dünya yörüngesi etrafında uzay kirliliğindeki artış aktif uzay araçlarının da risk almasına neden oluyor mu? Evet. Bu nedenle 3'ü yanlış. 14. sorumuzun cevabı D'dir. Evet, 15. soruya geldiğimde çeşitli teleskop türleriyle ilgili aşağıda bana tabloda bilgiler vermiş. Kullanım amacı ay ve gezegen gözlemleri. Bakın burada daha çok kim kullanılmış? Mercekli teleskop. Derin gökyüzü cisimlerini daha çok aynalı teleskopla inceliyormuşuz. Genel kullanımda da iletişim, veri toplamada da radyo teleskoplarını en sık kullanıyoruz. Tabii diğerlerini kullanıyoruz ama düşük ya da orta bir şekilde kullanıyoruz. Bu tabloya göre demişiz. Hangisi yapılabilir? Ay ve gezegenlerin gözlemlenmesi için ışığı kıran optik aletlerin kullanılması daha doğrudur. Şunu unutmayalım, aynalı teleskoplar ışığı yansıtırken, çünkü ayna ışık ışınlarının geldiğinde yansıtan bir cisimdir. Mercek ise şu şekilde ışık ışınları geldiğinde ışığı ne yapar? Kırar. O zaman zaten biz ay ve gezegen gözlemlerine çok yüksek mercekli teleskoba dediğimize göre bu öncülümüz doğru olmaktadır. Güneş sistemi dışındaki galaksi bulutsu gibi derin gökyüzü cisimlerinin incelenmesi söz konusu olduğunda Aynalı teleskoplar mercekliğe göre daha iyi sonuç verir demişiz. Bakın burada gözlem yüksek, buradaki gözlem yeteneği ise çok yüksek. Yani aynalılar daha çok tercih ediliyor. Uzaydaki iletişim kurma, bilgi toplama gibi bunlarda da hemen gidiyoruz. Radyo teleskop diğerlerine göre daha mı fazla kullanılıyor? Evet. Üçüncü öncülümüz de doğru olduğuna göre her üç öncülümüz de burada doğru. 16. sorumla devam ediyorum. Yine bir teleskop sorusu. Işığı toplama kapasitesi objektif merceğin çapı ile ilişkilidir. Çap arttıkça daha fazla ışık topluyormuş. Teleskopun büyütme kapasitesi ise küçük merceğin çapı ile ilgilidir. Burada da çap oranıyla belirleniyormuş. Bu oran arttıkça büyütme kapasitesi de artar. Verilen bilgilerden yararlanarak ay yüzeyindeki kraterleri daha detaylı incelemek için en yüksek kalibrede ne olması lazım? O zaman bizim ne seçmemiz lazım? Burada aslında aradaki oranlar bizim için çok önemli, değil mi? Buraya baktığımda 5 katlık bir oran var. Buraya baktığımda 6 katlık bir oran var. Şuraya baktığımda 8 katlı bir oran var. Buraya baktığımda ise 7 katlı bir oran var. Hemen şuraya dönüyorum. Bu oran arttıkça büyütme kapasitesi artar demişti. O zaman en fazla oran C şıkkında, yani 8 katlık olduğu için bu teleskobu kullanmam benim için daha faydalı. 17. soruya geldiğimizde yıldızlar da canlılar gibi doğar, büyür, ölür. Yani yıldızın bir yaşam evresiyle ilgili bir sorumuz var. Tohum, fide, çiçek açma ve çiçeğin kuruma, çürüme evrelerini vermiş. Aslında bu doğuştan en sonuna kadar ölüme doğru gidiyor. O zaman hangisiyle ilişkilendirebiliriz? Evet, ilk önce nebula. Nebula bizim için önemli. Hatta Denizli'de de var. Çünkü nebula neydi? Yıldızların doğduğu toz ve gaz bulutuydu. Sonra küçük ya da büyük kütleli yıldız olabiliyorlardı. İki şıkta ilerliyorum. Artık bunları eledim çünkü zaten böyle bir doğum söz konusu değil. Küçük kütleli yıldızlar kırmızı dev oluyordu. Büyük kütleliler ise neydi? Süper kırmızı dev. Ama kara delik olmuyorlar. A'yı teyitleyeceğim artık. Kırmızı devden sonra beyaz cüceye mi dönüşür? Evet, öldüklerinde de beyaz cüce olur. Bu nedenle cevabım A şıkkı oldu. 18'e geldiğimde Hammerling'in acetabularia algi üzerinde yaptığı bir deneyi vermiş bize. Canlıyı baş, sap ve kök olmak üzere 3 kısma ayırmış. Her birine suya atmış bunların.
Bu sonucunda kök kısmının kendini tamamlayarak normal gelişimine devam ettiği, diğerlerinin de çürüdüğünü gözlemlemiş. Demek ki bu bitkinin büyüyebilmesi için asıl neye ihtiyacı var? Kök sistemine ihtiyacı var. Bunu bir hücreyle bilinçlendirirsek, canlı hücrelerde genetik bilginin yönetim merkezinin çekirdekte bulunduğunu gözlemlemek. Çekirdek bizim neyimizdi? Yönetici moleküldü ve unutmayın, çekirdeği olmayan hiçbir canlı yaşamazdı, değil mi? Hücre hayata devam edemez. Ondan dolayı kökü olmayan neler? Burada mesela sap ve başta devam edebilmiş mi? Edememiş. O zaman biz bununla bunu eşleştirebilir miyiz? Evet. Alglerin yalnızca kök kısmının da çoğaldığını kanıtlamak. Biz burada bu çalışmayla aslında bunu kanıtlamış olmayacağız. Hücrenin farklı kısımlarının su içinde ne kadar süre hayatta kaldığını gözlemlemek. Bunun da bir hedefi yok. Sap kısmını, algin baş kısmını oluşumunu engellediğinin bunun gerekli olduğunu ispatlamış. Bunun da durumla bir ilgisi olmadığı için cevabım A şıkkıdır. Evet, son sayfaya geldik. Biliyorum sınavda burada da çok yoruluyorsunuz ve özellikle 7. sınıflarda bizim için 8'lerde de aynı süre kontrolü çocuklar çok önemli. Her şeyi dengelemeniz lazım. O yüzden fene ortalama 25-30 dakika ayırmanız gerekiyor, unutmayın iyi gidebilmesi için. Edwin Hubble'ın gözlemlerindeki gök adaların birbirinden uzaklaştığı ve uzayın sürekli genişlediğini göstermiş. Biz de buna Big Bang yani büyük patlama teorisi diyoruz. Öğretmen öğrencilerine bu genişlemeyi göstermiş. Hangisinde kullanarak aslında bunu doğru kanıtlar, bunu soruyor. Bakın burada yer değiştirme var. Bununla ilgisi yok. Burada ilk önce genişmiş sonra daralmış. Bununla da ilgisi yok. Burada ise giderek genişlemiş mi? Evet. Burada ise hiç değişmemiş. Bu nedenle 19. sorunun B şıkkındaki bana verilen çizim evrenin genişlediğini kanıtlayabiliyor. 20'ye geldiğimde bir hücrede bulunan kalıtsal yapılarla ilgili bir sorun var ve hangisinin doğru olduğunu soruyor. Birinci yapım ne burada? Kromozom. Evet. Burası ise gen, tamamı ise ne? DNA. Evet. Burada canlıların yapısında bulunan bir numaralı yapının sayısı türün gelişmişlik seviyesi hakkında demiş ki kesin bilgi verir. Hayır. Aynı kromozom sayısına sahip farklı canlılarda bulunabiliyor. 2 numaralı yapı canlının hücre bölünmesinden önceki en büyük kalıtsal yapı. Bu da yanlış çünkü bunu yapan 1 numaralı yapı yani kromozomdur.
3 numaralı yapı sadece hastalıkların ortaya çıkmasından görevli. Hayır, bizdeki bütün kalıtsal özelliklerin çıkmasında görevli. 1 numaralı yapı hücre bölünmesi sırasında belirgin hale gelir ve kalıtsal bilgiyi taşır. Evet, ne yapıyordu bunlar? Kromatin iplikler kısalıp kalınlaşıp kromozom halini alıyordu. O yüzden bu doğru. Bu nedenle 20. sorumun cevabı D oldu. Evet arkadaşlar, bütün soruları birlikte çözdük. Bundan sonra size güzel bir haber vereyim. Tam yazılı haftasından önce hemen bildirimlerinizi açın, kanalıma abone olun. Biz size Türkçe, matematik ve fen branşlarında intro yayınları olarak ilk önce yazılıya hazırlık için kısa konu anlatımı, daha sonra da örnek yazılılarla karşınızda olacağız. Daha sonra görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.